Araf Suresi Necm 58. Ey Ademoğulları! Size çirkinliklerinizi örtecek giysi, süslenecek elbise indirdik. Ve Allah'ın koruması altına girme elbisesi. O daha hayırlıdır. İşte bu düşünüp öğüt alırlar diye Allah'ın ayetlerindendir. Ey Ademoğulları! Şeytan, ana babanızı kendi çirkinliklerini kendilerine göstermek için elbiselerini soyarak cennetten çıkardığı gibi sakın sizi de fitneye düşürmesin. Sizi hak dinden döndürmesin. Çünkü o ve kabilesi sizin onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Biz şeytanları inanmayanlar için veliler, yol gösteren, yardım eden kimseler yaptık. Ve onlar bir iğrençlik yaptıkları zaman atalarımızı bu yolda bulduk. Bunu bize Allah emretti derler. De ki, Allah iğrençliği emretmez. Allah'a karşı bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? De ki, Rabbim hakkaniyeti emretti. Her mescidin yanında, toplum içinde yüzünüzü, tüm benliğinizi ona doğrultun ve dini yalnız kendisine has kılarak Rabbinize yalvarın. İlkin sizi yarattığı gibi ona döneceksiniz. Bir grubu doğru yola kılavuzladı. Bir gruba da sapıklık hak oldu. Onlar şeytanları Allah'ın aslarından yol gösteren, yardım eden ve koruyan yakınlar edindiler. Ve kendilerinin de kesinlikle kılavuzlandıkları doğru yolda olduklarını sanıyorlar. Ey Ademoğulları! Her mescidin yanında toplum içinde süslerinizi alın. Yiyin, için. Keyfinize bakın. Fakat Allah'ın hakkını da göz ardı etmeyin. Kesinlikle Allah hakkını göz ardı edenleri sevmez. De ki, Allah'ın kulları için çıkardığı zinetleri ve tertemiz rızıkları kim haram etmiş? De ki, bunlar iğreti dünya hayatında inananlar içindir. Kıyamet gününde yalnız onlar için olmak üzere. İşte böylece biz ayetleri bilen bir topluluğa ayrıntılı olarak açıklıyoruz.
De ki, Rabbim sadece iğrençlikleri, onun açık ve gizli olanını, zararları, haksız yere baş kaldırmayı, haklarında hiçbir delil indirmediği şeyleri, Allah'a ortak koşmanızı ve Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemenizi haram etmiştir. Ve her önderli toplum için bir süre sonu vardır. Onun için süre sonları geldiğinde ne bir an erteleyebilirler ne de öne alabilirler. Ey Ademoğulları! Size aranızdan ayetlerimi anlatan elçiler geldiğinde, kim Allah'ın koruması altına girer ve iyileştirirse, işte onlara kaygı yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdi. Ayetlerimizi yalanlayanlar ve onlara karşı büyüklük taslayanlar ise, işte onlar ateşin yaranıdır. Onlar orada sürekli kalacaklardır. Öyleyse Allah'a karşı yalan uyduran veya ayetlerini yalanlayanlardan daha yanlış, kendi zararına iş yapan kim olabilir? İşte onlara kitaptan payları erişecektir. Sonunda elçilerimiz canlarını almak üzere onlara gelince, Allah'ın aslarından yakardıklarınız nerede derler. Onlar, yakardıklarımız bizden sapıp ayrıldılar derler. Ve kafirler, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddeden kişiler olduklarına bizzat kendileri tanıklık ederler. Allah, sizden önce geçmiş tanıdığınız, tanımadığınız ateş içindeki önderli toplumların içine girin der. Her toplum girdikçe kardeşini dışlayıp gözden çıkarır. Sonunda hepsi oraya toplandığında, sonrakiler öncekiler hakkında, Rabbimiz işte şunları bize saptırdı. Onlara ateşten kat kat azap ver, derler. Allah herkese kat kattır. Fakat siz bilmiyorsunuz, der. Öncekiler de sonrakilere, sizin bize karşı fazlalığınız yoktur. O halde yaptıklarınızdan dolayı azabı tadın, derler. Necm 59.
Ayetlerimizi yalanlayan ve onlara karşı büyüklenen şu kimselere, işte onlara göğün kapıları açılmayacak ve deve halat iğne deliğinden geçmedikçe onlar cennete girmeyeceklerdir. Biz suçluları işte böyle cezalandırırız. Onlar için cehennemden yataklar, üstlerinden de örtüler vardır. Ve biz zalimleri işte böyle cezalandırırız. İman edenler ve düzeltmeye yönelik işler yapanlar ki biz hiç kimseye kapasitesinin üstünde bir şey yüklemeyiz, İşte onlar cennet yaranlarıdır ve onlar orada sonsuz olarak kalıcıdırlar. Ve göğüslerinde kinden, hınçtan, kıskançlıktan, hileden, hainlikten, garazdan ne varsa çıkarıp atarız. Onların altlarında ırmaklar akar. Onlar tüm övgüler bize bunun için kılavuzluk eden Allah'adır. Eğer Allah bize kılavuzluk etmeseydi, biz kılavuzlandığımız doğru yola erişemezdik. Şüphesiz Rabbimizin peygamberleri bize gerçek ile gelmiştir, derler. Ve onlara seslenilir. İşte size cennet. Yapmış olduklarınızla buna varis, son sahip oldunuz. Ve cennet ashabı ateş ashabına, biz Rabbimizin bize vaat ettiğini gerçek bulduk. Peki siz Rabbinizin size vaat ettiğini gerçek buldunuz mu? Diye seslendiler. Onlar evet dediler. Aralarında bir duyurucu, şüphesiz ki Allah'ın dışlamasının, rahmetinden yoksun bırakmasının, Allah'ın yolundan geri çevirip yolun eğri büğrüsünü isteyen ve ahiretini bilerek reddeden zalimlerin, yanlış, kendi zararlarına iş yapanların üstüne olacağını duyurdu. Ve ateşin ashabı, cennetin ashabına, biraz su veya Allah'ın sizi rızıklandırdığı şeylerden bize aktarın diye seslendiler. Onlar da Allah dinlerini alaya ve eğlenceye alan, basit, iğreti dünya hayatını aldanan kafirlere, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddedenlere ikisini de gerçekten yasaklamıştır, dediler.
Bugünle karşılanacaklarını umursamadıkları, ayetlerimizi, alametlerimizi, göstergelerimizi bile bile inkar ettikleri gibi biz de bugün onları umursamayacağız, cezalandıracağız. Aralarında da bir perde vardır. Ve Kur'an bölümleri üzerinde bilgisi olan kimseler, onların hepsini alametlerinden tanırlar. Ve Kur'an bilgisine sahip kimseler, cenneti umup da henüz girmemiş olan cennet ashabına seslenirler. Selam olsun size. Gözler ateş ashabına çevrilince Rabbimiz bizi bu hainlerle birlikte bulundurma derler. Kur'an bölümleri bilgisine sahip kimseler, alametlerinden tanıdıkları kimselere seslenip, topluluğunuz ve büyüklendiğiniz şeyler size yarar sağlamadı. Allah'ın rahmetine ki bu rahmet, Allah'ın girin cennete, size kaygı yoktur, üzülmeyeceksiniz de diye verdiği sözdür. Erdiremeyeceğine yemin ettikleriniz şunlar mı derler. Necm 60. Hiç kuşkusuz onlara inananlar için bir kılavuz ve rahmet olarak tam bir bilgiyle ayrıntılı olarak açıkladığımız bir kitap getirmiştik. Onun ilk plana çıkmasından başka ne bekliyorlar? Onun ilk plana çıkacağı gün geldiğinde, önceleri onu umursamayanlar, Rabbimizin elçileri gerçekten bize gerçeği getirmişti. Acaba bizim için aracılık edecek aracılar var mı? Veya geri gönderilip de yaptıklarımızdan başkasını yapabilir miyiz? Diyecekler. Kuşkusuz kendilerini kayba uğratmışlardı. Uydurdukları şeyler de kendilerinden ayrılmıştır. Şüphesiz ki sizin Rabbiniz gökleri ve yeri altı evrede oluşturan, sonra en büyük taht üzerinde egemenlik kuran, gündüzü durmadan kovalayan geceyle bürüyen ve güneş, ay ve yıldızları emrine boyun eğmiş olarak yaratan Allah'tır. İyi biliniz ki oluşturma ve sistemler kurup yürütme sadece O'na özgüdür. Alemlerin Rabbi olan Allah ne cömerttir. Necm 61. Rabbinize alçala alçala ve gizlice, açıkça göstererek dua edin.
Tazarrulu niyazda bulunun. Kesinlikle O, sınırı aşanları sevmez. Ve düzeltildikten sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Ona ürpererek ve rahmetini umarak dua edin. Kesinlikle Allah'ın rahmeti iyileştirenlere, güzelleştirenlere çok yakındır. Necm 62. Ve O, hatırlarsınız, öğütlenirsiniz diye rahmetinin önünde rüzgarları müjdeciler, dağıtıcılar, yayıcılar olmak üzere gönderir. O rüzgarlar yağmur yüklü bulutları yüklenince onu kurak bir beldeye gönderir, sonra onunla suyu indiririz. Böylece onunla ürünün hepsinden çıkartırız. İşte biz ölüleri de böyle çıkaracağız. Ve güzel beldenin bitkisi Rabbinin izniyle, bilgisiyle çıkar. Kötü olandan ise yararsız bitkiden başka bir şey çıkmaz. İşte biz kendisine verilen nimetlerin karşılığını ödeyen bir toplum için ayetleri böyle türlü türlü tekrar tekrar açıklarız. Necm 63. Andolsun ki biz Nuh'u toplumuna elçi gönderdik de o, ey toplumum, Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka bir ilah yoktur. Cidden ben zararınıza olan üstünüze gelecek büyük bir günün azabından korkuyorum, dedi. Toplumunun ileri gelenleri, biz seni apaçık bir sapıklık içinde görüyoruz, dediler. Nuh dedi ki, ey toplumum, bende herhangi bir sapıklık yoktur. Velakin ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Size Rabbimin gönderdiği gerçekleri tebliğ ediyorum. Size öğüt veriyorum. Ve Allah tarafından sizin bilmediğiniz şeyleri biliyorum. Allah'ın koruması altına girmeniz ve rahmete ulaşabilmeniz için içinizden sizi uyaracak bir kişiye Rabbinizden bir öğüt, kitap gelmesine şaştınız mı? Bunun üzerine onu yalanladılar. Biz de Nuh'u ve onunla beraber gemide bulunanları kurtardık. Ayetlerimizi yalanlayanları da suda boğduk. Gerçekten onlar kör bir topluluk idiler.
Andolsun ki Ad'a kardeşleri Hud'u elçi gönderdik. O, ey toplumum! Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka bir ilah yoktur. Hala Allah'ın koruması altına girmez misiniz? Dedi. Toplumundan ileri gelen kafirler, Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddeden kimseler, biz seni akıl hafifliği, cahillik içinde görüyoruz ve gerçekten seni yalancılardan sanıyoruz, dediler. Hud, ey toplumum! Bende akıl hafifliği, cahillik yok. Velakin ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Size Rabbimin gönderilerini tebliğ ediyorum ve ben sizin için güvenilir bir öğütçüyüm. Sizi uyarması için içinizden bir adam üzerine Rabbinizden size bir öğüt, kitap gelmesine şaştınız mı? Düşünün ki o sizi Nuh toplumundan sonra halifeler, sonradan gelen nesiller yaptı ve oluşturuluşta boy pos itibariyle sizi arttırdı. Kurtulmanız için Allah'ın nimetlerini hatırlayın, dedi. Onlar dediler ki, demek sen Allah'a başkasını karıştırmadan kulluk edelim ve atalarımızın kulluk ettiklerini bırakalım diye mi bize geldin? Eğer doğrulardan isen bizi tehdit ettiğin şeyi bize getir. Hud dedi ki, artık size Rabbinizden bir azap ve bir hoşnutsuzluk inmiştir. Haklarında Allah'ın hiçbir delil indirmediği, sadece sizin ve atalarınızın taktığı isimler hakkında mı benimle tartışıyorsunuz? Bekleyin öyleyse. Şüphesiz ben de sizinle birlikte bekleyenlerdenim. Bunun üzerine Hud'u ve onunla beraber olan kimseleri tarafımızdan bir rahmetle kurtardık ve ayetlerimizi yalanlayan ve iman etmemiş olan kimselerin kökünü kestik. Andolsun ki biz Semud'a da kardeşleri Salih'i elçi olarak gönderdik. O dedi ki, ey toplumum! Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka bir ilah yoktur. Size Rabbinizden açık bir kanıt geldi.
İşte şu Allah'ın devesi. Sosyal yardım ve destek ilkesi sizin için bir ayettir. Bırakın onu. Allah'ın yeryüzünde yesin. Sakın ona kötülükle dokunmayın. Yoksa sizi acıklı bir azap yakalayıverir. Ve düşünün ki Ad'dan sonra sizi halifeler yaptı ve yeryüzünde sizi yerleştirdi. Onun düzlüklerinden saraylar yapıyorsunuz. Dağlarını evler halinde yontuyorsunuz. Öyleyse Allah'ın nimetlerini hatırlayın ve yeryüzünde kargaşa çıkaranlar olarak taşkınlık yapmayın. Toplumdan büyüklük taslayan ileri gelenler, içlerinden zayıf görünen inanmış kimselere dediler ki, siz Salih'in gerçekten Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçi olduğunu biliyor musunuz? Onlar, kesinlikle biz onunla gönderilene inanıyoruz, dediler. Büyüklük taslayan o kimseler, biz sizin inandığınızı kesinlikle bilerek reddeden kimseleriz, dediler. Hemencecik de o sosyal yardım ve destek kurumlarını ayakta tutan gelir kaynaklarını kuruttular ve büyüklenerek Rablerinin buyruğundan dışarı çıktılar. Ve ey Salih! Eğer gerçekten gönderilen elçilerden isen bizi tehdit ettiğini getir bize, dediler. Bunun üzerine hemen onları şiddetli sarsıntı yakaladı da yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Salih o zaman onlara sırt çevirdi ve ey toplumum! Andolsun ki ben size Rabbimin gönderilerini tebliğ ettim ve size öğüt verdim. Fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz, dedi. Andolsun ki biz Lut'u da elçi olarak gönderdik. Hani o toplumuna demişti ki, siz sizden önce alemlerden hiçbirinin yapmadığı iğrençliği mi yapıyorsunuz? Gerçekten ve kesinlikle siz cinsellikte kadınlardan aşağı olan erkeklere şehvetle gidiyorsunuz. Aslında siz gerçeği eksik gösteren bir toplumsunuz. Ve toplumunun cevabı yalnızca onları kentinizden çıkarın. Çünkü onlar fazla temizlenen insanlarmış demek oldu. Bunun üzerine biz de onu ve ailesini kurtardık. Yalnız karısını kurtarmadık. O geride kalanlardan, düşünce bakımından günahkar toplumla beraber olanlardan idi. Ve üzerlerine bir yağmur yağdırdık. Bak bakalım günahkarların sonu nasıl oldu?
Andolsun ki biz Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı elçi gönderdik. Dedi ki, ey toplumum! Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka bir ilah yoktur. Size Rabbinizden açık bir delil geldi. Artık ölçüyü ve tartıyı tam yapın. İnsanlara varlıklarını eksiltmeyin. Düzeltildikten sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Eğer inanan kimseler iseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Tehdit ederek, inananları Allah yolundan alıkoyarak ve o yolun eğriliğini arayarak her yolun başında oturmayın. Düşünün ki siz az idiniz de o sizi çoğalttı. Ve bozguncuların sonunun nasıl olduğuna bir bakın. Ve eğer içinizden bir grup benimle gönderilene inanmış, bir grup da inanmamışsa, o takdirde Allah aramızda hükmedinceye kadar sabredin. Ve O hüküm verenlerin en hayırlısıdır. Toplumundan büyüklük taslayan ileri gelenler dediler ki, ey Şuayb! Ya seni ve seninle beraber inananları kentimizden kesinlikle çıkarırız ya da bizim dinimize, yaşam tarzımıza dönersiniz. Şuayb dedi ki, İstemesek de mi? Allah bizi ondan kurtardıktan sonra tekrar sizin dininize, yaşam tarzınıza dönersek kesinlikle Allah'a karşı yalan uydurmuş oluruz. Rabbimiz Allah'ın dilemesi dışında ona geri dönmemiz bizim için olacak şey değildir. Rabbimiz bilgisiyle her şeyi kuşatmıştır. Biz sadece Allah'a güvenip dayandık. Ey Rabbimiz! Bizimle toplumumuz arasında hak ile hükmet. Çünkü sen hükmedenlerin en hayırlısısın. Ve onun toplumundan kafirler, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddetmiş olan ileri gelenler dediler ki, eğer Şuayb'e uyarsanız, o takdirde siz kesinlikle ziyana uğrayanlardan olursunuz. Bunun üzerine o müthiş sarsıntı onları yakalayıverdi. Yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Şuayb'ı yalanlayanlar sanki orada hiç oturmamış, zenginlik sürmemiş gibi oldular. Şuayb'ı yalanlayanlar var ya, işte ziyana uğrayanlar kendileri oldular.
Bunun üzerine Şuayb onlara sırt çevirdi. Ve ey toplumum! Ben size Rabbimin gönderilerini tebliğ ettim ve size öğüt verdim. Durum böyleyken kafirler toplumuna, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddeden bir topluma nasıl tasalanayım? Dedi. Necm 64. Biz hangi kente bir peygamber gönderdiysek, onun halkını kesinlikle yalvarıp yakarsınlar diye yoksulluk ve darlıkla yakaladık. Sonra kötülüğün yerini iyiliğe değiştirdik. Sonunda çoğaldılar ve atalarımıza da böyle darlık ve sevinç dokunmuştu dediler. Bunun üzerine onları hemen, onlar hiç farkında değillerken ansızın yakalayıverdik. Ve eğer o kentlerin halkı inansalar ve Allah'ın koruması altına girselerdi, elbette üzerlerine gökten ve yerden olan bollukları açardık. Velakin onlar yalanladılar. Biz de onları yapıp durmakta olduklarına karşılık yakalayıverdik. Acaba o kentlerin halkı geceleyin uyurlarken kendilerine azabımızın gelmesinden güvende oldular mı? Yoksa o kentlerin halkı kuşluk vakti anlamsız işlerle uğraşırlarken onlara azabımızın geleceğinden güvende oldular mı? Öyleyse Allah'ın ince planından güvende oldular mı? Ziyana uğramış topluluktan başkası Allah'ın ince planından kendini güvende görmez. Ve önceki sahiplerinden sonra yeryüzüne varis, son sahip olanlara kılavuz olmadı mı? Etki yapmadı mı? Eğer biz dilersek onları da günahlarından dolayı cezalandırırdık. Biz onların kalplerinin üzerine damga vururuz. Mühürleriz de onlar işitmezler. İşte o kentler ki sana onların önemli haberlerinden bir kısmını anlatıyoruz. Andolsun ki peygamberleri onlara apaçık deliller ile gelmişlerdi. Fakat önceden yalanladıkları şeylere iman etmemiş idiler. İşte kafirlerin Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddeden o kimselerin kalplerinin üzerine Allah böyle damga basar, mühürler. Onların çoğunda sözde durma ilkesini bulmadık. Gerçek şu ki onların çoğunu yoldan çıkmış kimseler bulduk.